Evet, bugün ITF Masters Dünya Şampiyonası için Antalya Manavgat'tayız. Ali Bey Club Manavgat ev sahipliği yapıyor bu şampiyonaya. 30 ülkeden 126 takım, 850'den fazla oyuncu katılacak bu şampiyonaya. Dünyanın her yerinden gelen oyuncular gerçekten çok renkli bir görüntüye burada vesile oluyorlar, görüyoruz. 9-14 Mart tarihleri arasında takımlar yarışacak. Ardından 15-22 Mart tarihleri arasında da bireysel mücadelelere tanıklık edeceğiz. Ve bu şampiyona 30-35 yaş aralığında 4 yaş kategorisinde gerçekleşmekte. Bizim milli takımımızda 32 kişiyle ülkemizi temsil ediyor olacak. Kendilerine burada başarılar diliyoruz. Tabii ki burada böylesine uluslararası bir ortama vesile olmak, ev sahipliği yapmak bizim için çok büyük bir gurur vesilesi. Görüyoruz ki Antalya, ülkemiz, özellikle de Antalya tenis turizmi için giderek önem kazanan ve tercih edilen bir destinasyon haline geldi. Hem ITF, Uluslararası Tenis Federasyonu, hem de Tenis Europe nezdinde birçok turnuvamız, uluslararası turnuvamız burada Antalya'da gerçekleşiyor. Ve döviz girdisi sağlıyor. Ekonomimiz için de çok önemli bir faktör bu. O yüzden çok mutluyuz ve gururluyuz. Evet, Mart ayında ayrıca 19-23 Mart tarihleri arasında tekerlekli sandalye Avrupa elemeleri yapılacak. Yine birçok ülkeden tekerlekli sandalye tenisçisi burada olacak. Onu takiben Mayıs ayında 6-11 Mayıs tarihlerinde de Avrupa, onu takiben, orayı bir daha alayım.
Tabii.
Onu takiben 6-11 Mayıs tarihleri arasında da yine tekerlekli sandalye Dünya Şampiyonası'na burada ev sahipliği yapıyor olacağız. Bir de Tenis Europe'un her yıl yaptığı bir genel kurul var. Bu sene de Türkiye seçildi bu genel kurula ev sahipliği yapması için. Biz Türkiye Tenis Federasyonu olarak 19-22 Mart tarihleri arasında Avrupa'nın tenis federasyonlarını, başkanlarını burada ağırlıyor olacağız. Evet, 11 Kasım'da seçildik. 14 Aralık tarihinde de ilk çalıştayımızı gerçekleştirdik. Bu çalıştayın adı Türkiye Tenis Hamlesi'ydi. Burada amacımız aslında tenis ekosistemimizin tüm paydaşlarını bir araya getirerek tenisin güçlü yanlarını, Daha zayıf yanlarını, fırsatları, tehditleri ortaya çıkarmak için aslında bir SWOT analizi yapmak için tüm paydaşları bir araya getirmek, onlarla konuları istişare etmekti. Çünkü eğer bir işte başarılı olmak istiyorsanız paydaşlarla konuşmanız lazım. Bu işin içinde olan paydaşlarla konuşmanız lazım. Bu Çalıştay'ın raporunu da 2 hafta önce yayınladık web sitemizde. Görünen o ki Türkiye'de tenis ekosisteminin kuvvetlenmesi için öncelikle tabanın kuvvetlenmesi gerekiyor. Yani tabana yaymamız gerekiyor. Tenis sporunu ve kültürünü yaygınlaştırmamız gerekiyor. Bu maksatla hayata geçirdiğimiz projelerden biri tenis elçileri olacak ve bunu da dün ilan ettik web sitemizde. Tüm illerimizden birer tenis elçisi seçeceğiz. Biliyorsunuz her ilimizde bir il temsilcimiz var. Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyor. O işin kamu tarafını temsil ediyor ama tenis elçileri her ilde bulunan tenis severler var, tenis kulüpleri var, tenis oyuncuları var. Aslında her il bazında tenis kültürünü yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. Bu çerçevede de bir gönüllülük eğitimi alarak ki 18 Mart'ta tenis elçilerimizi ilan ediyor olacağız. Başvuru süreci başladı dün itibariyle, 7 Mart itibariyle. Bu başvuruları topladıktan sonra 18 Mart'ta her ili temsil edecek tenis elçilerimizi ilan ediyor olacağız ve ardından zannediyorum 7 Nisan haftası, evet 7 Nisan haftası tenis elçilerimizi ve il temsilcilerimizi toplayacağımız, bir araya getireceğimiz, İstanbul'da bir araya getireceğimiz bir seminerde bu konuyu derinlemesine işliyor olacağız. Bazı eğitimler alıyor olacağız, paneller gerçekleşecek ki hazırlanalım. Hep birlikte her ilde tenis kültürünü, tenis sporunu yaygınlaştırabilelim. Sonrasında da bu çalışmalar tabii devam edecek 4 yıl boyunca sürekli izleme raporlarıyla bu projenin gelişimini izliyor olacağız.